Co-dependent kişiler dedim mi bir kontrol diye. Kontrol duygusu tam olarak burada var. Kontrol etme ihtiyacı. Farkında olmadan aslında ben o verdiklerimi karşıdaki kişinin belli şeyler yapmasını belirlemek için kullanıyorum. Burası birazcık önemli ve belki anlaması zor olabilir. Şöyle mesela ben seni bu kadar sevdiysem, bu kadar kendimden verdiysem e sen de benim için şunu yapıver. Sen de birazcık daha Nazik oluver. Şimdi baktığımızda bu ikisi arasında bir e, ilişki yok. ve Böyle bir matematik yok. Yani ben daha e, verici olduğum için karşıdaki kişi bana karşı e, şunu yapmak gibi bir zorunluluğu yok. Ya da zorunluluğu geçtim. Hani belki o da yapmak isteyebilir. Ama bunun bir garantisi yok. Karşıdaki kişinin de bana böyle davranacağının bir garantisi yok. Ben bir arkadaşıma iyilik yaptım ve onun da karşılığında bana şu şekilde teşekkür etmesini bekliyorum. Ve arkadaşım bana o şekilde teşekkür etmediğinde içimde bir hınç, bir öfke. Ben neden bunu yaptım ki? İnsan şöyle der. Şöyle demeli. Ya böyle derdi yani. Bunu bile söylemiyor değil mi? Ben farkında olmadan içten içe çok arka planda ona o iyiliği yapmanın karşılığında o şekilde teşekkür alacağının garantisi gibi hissedebiliyorum. Ama değil. Olmadığı için de bu beni öfkelendirebiliyor. Yani bu aslında codependent kişilerde diyorum ya bu bir kontrol etme. Onun o teşekkürü o şekilde vermesini kontrol etmek. Ya da benim ilişkilerimde x kişisinin, y kişisinin benim hakkımda spesifik şekilde düşünmesini kontrol etmeye çalışmak. Bana e, karşı hislerini kontrol etmeye çalışmak. Aslında benim içimden atıyorum o kişiye hediye almak gelmiyor ama ben ona bir hediye alayım ki o da beni çok sevsin. Ben, aa o şundan hoşlanıyor, ben hemen o, onun hoşlandığı şeyi yapayım ki ben onun için artık vazgeçilmez olayım değil mi? Oysa benim ona o hediye alıyor olmam, onun beni o şekilde seveceğinden, beni gerçekten seveceğinden emin olmamı sağlamıyor. Bunun garantisini vermiyor. İşte bu matematiğin yanlış kurulması en başta böyle bir ilişki olmadığı için... Onu kontrol edemediğim için yanılgıya düşüyorum ve günün sonunda hep kontrol edilen oluyorum. Şimdi aslında buradaki problem bu. Problemi problem yapan şey bu. co söz konusu olduğunda bu kişilerin, co kişilerin kontrol edilemez şeyleri etmeye çabalamaları ve ettiklerini zannetme yanılgıları. Yani ben ona hediye verdim diye beni sevdiğini zannetmem. Ben zannediyorum ki ben ona hediye aldım bak onun benim hakkımda ne hissedeceğini kontrol edebildim, belirleyebildim. Benim istediğim gibi hissetti. Yani aslında hep bir benim istediğim gibi olması ve istemediğim şeylerin olmaması kontrolünü yapmaya çalışıyorum. Bunun için kontrol etmeye çalışıyorum her şeyi. Bu konuda benim bir kontrolüm olsun istiyorum. Oysa dediğim gibi o belki zaten ben o hediyeyi almasam da belki beni sevecekti. Belki zaten sevmiyor ama bana karşı böyle söylüyor değil mi? Bundan ne zaman emin olabilirim? benimle ilgili şöyle düşünsün. Benimle ilgili şöyle düşünsün diyerek ben bir adımı atıyorum. Öyle düşündüğünü de zannediyorum belki ama bana belki öyle söylüyor sadece. Arka planda bambaşka şeyler düşünüyor. Ya da ben bu davranışımla öyle düşünmesini sağladım. Ama o benim hiç haberimin olmadığı bir yerden belki e, benimle ilgili istemediğim şeyleri düşünmeye başladı. Öyle değil mi? Bunu kontrol edemem. İşte codependent kişiler, eş bağımlı kişiler bu noktada... Buna çok büyük bir ihtiyaç duyarlar ve bunu bırakamaz. Bu bir bu bir bağımlılık işte. Tam olarak bağımlılık. Ee, o kontrol edilemeyeni kontrol etmeye çalışmak ve günün sonunda maalesef kontrol edilen yerde kalmak. Bunun en büyük belki de en üzücü yeri orası. Zaten kontrol edemeyeceğim için günün sonunda ben kontrol edilmiş oluyorum.